Arkadaşlar merhaba. Bugün bir içerik üreticisi olarak değil, yardıma ihtiyacı olan bir öğrenci olarak karşınızdayım. Bir motivasyon bulmaya çalışıyorum. Büyük ihtimal bu videoyu tıklayan herkes de bir motivasyon bulmaya çalışıyor. Çalışmak için. Şöyle düşündüm. İlk başta biraz Galatasaray Üniversitesi hukuk vize haftalarından, işte final haftalarından, genel okuldan falan azıcık bir söz edip içimi döküp size ondan sonra hep beraber 20 dakikalık bir study with me yaparız diye düşündüm. Çünkü benim gerçekten buna çok ihtiyacım var. Odaklanmaya çalışıyorum ve odaklanamıyorum kesinlikle. Siz yanımda olduğunuz için bir de telefondan böyle bir zaman kurarım. Alarm olur falan filan. Bir 20 dakika full konsantre çalışmak istiyorum sizinle beraber. Umarım sizin de işinize yarayacak bir şekilde bunu yapmak istiyorum. Hani ben çalışırken siz de çalışırsınız belki. Öyle videoları çok görüyorum YouTube'da. Hiç izleyemedim çünkü insanlar abi bir saat falan çalışıyor. Ben hani bir saat yerimde oturup aynı şey yapma gibi bir lüks yok bizde. 20 dakikayı tamamlarsam büyük bir başarı. Kendimi çok tebrik edeceğim videonun sonunda. Çalışırken susacağım bu arada ama şimdi size bir ilk bir içimi dökeyim. Şimdi bizim sınav haftasında her sınav üst üste biniyor ve hepsine gerçekten yani Galatasaray'ı biliyorsunuzdur zaten, zor bir okul, çok zor bir okul. Her bölümü bence zor. Hukuk çok zor. Onun hakkında da bu arada yorum gelmiş. Hah, oley, YouTuber anı. Şey yaparız. Diğer bölümlerden falan da arkadaşlarımı toplayıp kesinlikle bir Galatasaray Üniversitesi nasıl şey bölümler incelemesi falan filan gibi video bekleyebilirsiniz. Hallederiz büyük ihtimalle. Onun haricinde ben kendi açımdan hukuk olarak söylüyorum. Benim şu an kanunum yok çünkü annemlerin evindeyim. Ama kendi evimden kanunumu aldığım zaman o zaman kanunla paralel olarak hem notumu okuyup hem kanundan bakıyorum. O şekilde ilerliyorum. Şu an sadece bilgisayarım var. Oradan notları açıp notları okuyacağım. Yani ilk hazırlık gibi. Üniversite hayatım rahat rahat geçsin falan diyorsunuz ve ben bu arada Galatasaray'ın en rahat öğrencisiyim. Yani tüm Galatasaray gelsin, en rahat ben seçilirim büyük ihtimalle. Görüyorsunuz zaten yani vloglardan falan. Ama genel olarak ben kendi adıma bile ben çok zorlanıyorum. Hele ortalama falan gibi böyle 4 ortalama, 3,5 ortalama gibi bir hedefleriniz varsa o zaman ay hiç dik durmamışım söylemiyorsunuz da ya. 4, 3,5 ortalama bir şey gibi hayalleriniz varsa o zaman gerçekten yani full ders çalışmaya, üniversite hayatınızdan kesinlikle fedakarlıklar yapmaya hazır olarak bu okulun tercihini yapın. 20 dakikalık şeyimizi kuruyorum. Telefonum bu arada Fransızca arkadaşlar. <laughs> Öğrenebilmek için hala Galatasaray'la alakalı diğer bir özellik. Fransızca bilmiyorsanız öğrenmeniz zaman alabiliyor. Ben hala öğrenmeye çalışıyorum. 6 ay Paris'te Erasmus'tan sonra hala telefonumu Fransızca kullanıp öğrenmeye çalışıyorum.
20 dakikamızı kuruyorum. Umarım hepimiz için çok faydalı olur. Bilgisayar açıp böyle kuracağım. Hile yapmayayım. Bilgisayarı açarken zaman kaybetmeyeyim. Buraları sessize alıyorum. <laughs> Bu arada farkındaysanız ben ders çalışmamak için sizle burada saatlerce <laughs> konuşabilirim. Ders çalışmayayım da başka her şeyi yaparım ben, biliyor musunuz? Yani resim çizerim, yazı yazarım, okuma yaparım. Yani sırf ders çalışma olmasın ama bu huyumuzu kesinlikle vazgeçiyoruz ve artık ders çalışan, konsantre olan, özellikle önümüzdeki 20 dakika boyunca mükemmel inek öğrenciler oluyoruz beraber. Başlıyorum. Bakın, şu kadar başlıyorum.
Çalışma videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çalışmanıza destek olmuştur. Benim oldu sayılır çok da anlamadım. Yani çok... Şimdi şöyle bir durum var, size hemen son giderken bir ufak bilgiler daha vereyim. Yani çok dedim işte Galatasaray çok zor falan filan, iş yükü ağır, sınavlar çok, dersler çok falan filan, bunları zaten biliyorsunuz ama daha spesifik bir bu deniz ticareti adlı bir derse çalışıyorum. Deniz ticareti hukuku bu. Normalde diğer tüm okullarda bunun seçmeli olarak verildiğini biliyorum. Zorunlu olarak verildiği başka bir okul yok diye biliyorum ben duyduğum kadarıyla arkadaşlarımdan. Yani biliyorsanız da beni düzeltebilirsiniz zaten.
Bu çok spesifik bir konu olduğu için ve benim hiçbir ilgim kesinlikle buna karşı olmadığı için, yok gemidir, denizdir, zart zurt, hiçbir ilgim olmadığı için ben şahsen, hani benim şahsıma bu çok zor bir ders olarak geliyor. Çünkü çalışması bir kere çok zor. Çünkü hiçbir ilgim yok. Diğer derslerde mesela ilgimin olduğu derslerde daha rahat ediyorum, daha zor olsa bile. Çünkü en azından böyle şey diyorum. İşte bunu kullanabilirim, bunu stajlarda falan kullandığım, denk geldiğim şeyler oluyor. Bu ders için ise hiç öyle bir şey yok. Yani hiçbir stajımda karşıma çıkmadı ve ilgim de yok. Bunu bu arada hocaya da söyledim. Hocam, siz izliyorsanız size de söyledim ilgim olmadığını. Ve zorunlu olması yine Galatasaray'ın bombastik özelliklerinden biri diyebilirim size. Çünkü neredeyse her ders zorunlu ve böyle diğer okullarda seçmeli olarak alacağınız bir sürü dersi burada zorunlu olarak alıyorsunuz. O yüzden de her dönem 10-11 ders birikiyor bir şekilde. Yani zaten birikiyor bir şekilde dediğim, siz seçmiyorsunuz dersleri, size veriyorlar. Bunların hepsini de videonun sonunda bam diye patlatmam. Videonun sonuna kadar izleyenler için bombastik bir gizli bilgiler verdim Galatasaray konusunda burada. Gerçek takipçilerim sadece bunu görecek. Sizi seviyorum. Şöyle kalp yapayım mı size? Bye.